Okan Buruk'un takıma mesajı, kazan ve rahatla. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi öncesi oyuncularına kazanmaları gerektiğini söyledi. Akşam. Nokta Bahçe Beşiktaş derbisinden bir gün önce sahaya çıkacak Cimbom'da başarılı çalıştırıcı, futbolcularına, kazanalım ve derbiyi rahat izleyelim. Adana maçı çok kritik, dedi. Ligde yirmi altı haftada yirmi beş maç yapan Sarı Kırmızılı ekip, on dokuz galibiyet ile üçer beraberlik ve yenilgi yaşadı. Topladığı altmış puanla liderlik koltuğunda oturan Nokta Saray, en yakın takipçisi Nokta Bahçe'nin maç fazlasıyla altı puan önünde bulunuyor. Teknik direktör Montella yönetiminde sezonun iyi takımlarından olan A. Demirspor ise yirmi beş müsabakada on iki galibiyet, dokuz beraberlik ve dört yenilgi gördü. Mavi lacivertli takım, kırk beş puanla haftaya dördüncü sırada girdi. İki takım arasında sezonun ilk yarısında Adana'da yapılan maç golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. Victor Nelsson on bire dönüyor. Galatasaray'da sarı kart cezasını dolduran Victor Nelsson, bugünkü karşılaşmada formasına kavuşacak. Ligin yirmi beşinci haftasındaki Kasımpaşa maçında sarı kart görerek cezalı duruma düşen Danimarkalı savunma oyuncusu, yirmi altıncı haftadaki Konyaspor mücadelesinde cezasını çekti. Sarı Kırmızılı ekipte sakatlığı nedeniyle bir süredir forma giyemeyen Dries Mertens'in bugünkü mücadelede maç kadrosunda yer alması öngörülüyor. Mertens, depremler nedeniyle lige verilen arada gerçekleştirilen kampta sağ diz iç yan bağlarında esneme yaşadı. Sadece Berkan cezalı. Yaklaşık kırk gün sahalardan uzak kalan Belçikalı futbolcu, son dönemde takımla çalışmalara katılıyor. Henüz adaptasyon sürecinde olan Mertens'in Adana Demirspor mücadelesinde kadroya alınacağı ancak ilk on birde oynamasının zor olduğu bildirildi. Galatasaray'da Berkan Kutlu, cezası nedeniyle Adana Demirspor mücadelesinde forma giyemeyecek. Teknik direktör Okan Buruk, futbolcularına, kazanalım ve derbiyi rahat izleyelim. Adana maçı sonrası bay geçeceğiz. Belki de sezonun en kritik sınavına çıkıyoruz. Uyarısında bulundu. Üç isim sınırda. Aslan'da Mauro Icardi, Kerem ve Barış Alper Yılmaz bugün sarı kart görmeleri halinde, yirmi dokuzuncu haftadaki Kayserispor maçı öncesi cezalı duruma düşecek. Nokta Saray, Adana Demir maçını yaptıktan sonra yirmi sekizinci haftayı bay geçecek.